Topluluk karşısında hissettiğiniz o kocaman büyük konuşma korkusu var ya, işte onu zannediyorsunuz ki siz korktuğunuzda, kalbiniz böyle pır pır attığında, sesiniz titrediğinde, kendinizi çok kötü, çok korkmuş hissettiğinizde, çok rezil olmuş hissettiğinizde bunu karşınızdaki herkes hisseder. Ama aslında öyle değil. Topluluk karşısında konuşma korkusu elma ısırmaya benzer. Bir elmayı ısırdığınızda onun kütürtüsünü aslında sadece siz duyarsınız. Karşınızdaki çok yakınınızdaki insanlar o sesi duysalar bile rahatsız olmazlar. Çünkü çok doğaldır. Sadece elma yiyorsunuzdur. İşte topluluk karşısında hissettiğiniz konuşma korkusu da bunun gibidir. Eğer siz insanlara çok heyecanlandım, kusura bakmayın derseniz insanlar sizin bu kadar fazla heyecanlandığınızdan haberdar olurlar. Ama bunu dile getirmezseniz kimse de aslında öyle çok da fark etmez. Problem etmeyin. Çok korkuyor musunuz? Topluluk karşısına çıktığınızda yorumlara yazın.